Bu kafayla Türkiye hiçbir yere gitmez, ilerlemez. Her gün daha geriye gidecek. Emin olun, Türkiye H D P ile birlikte, H D P'nin kurduğu ittifaklarla birlikte devasa bir büyüme şansını yakalamışken bunların bu gerici anlayışları, bunların bu tutucu anlayışları, bunların bu ben merkezci anlayışları nedeniyle Türkiye içeride ve dışarıda çok büyük kaybediyor. Bu hepimiz açısından çok büyük bir zarardır. A K P iktidarı ve Erdoğan'ın kişisel hırsı, kişisel ajandası ve hevesleri Türkiye'nin önümüzdeki yüz yılının kaybedilmesine yol açıyor. Dolayısıyla bu rektörlük seçimleri bütün bu hengame içerisinde küçük bir detay olarak kalıyor. Her biri ana hedefe doğru giderken kullanılan birer basamaktır. Akademi dünyasını ele geçirme, yargıyı ele geçirme, parlamentoyu ele geçirme, medyayı ele geçirme, bürokrasiyi ele geçirme. Bütün bu aşamaların her birinin küçük küçük adımlarla ilerlediğini görüyoruz. Ee, rektörler bugüne kadar zaten Cumhurbaşkanlığı tarafından hep atandılar ama biz tam tersine bu atama sisteminin kalkması ve üniversitenin kendi içerisinde nihai seçimini yapması gerektiğini savunduk her zaman. Yani Cumhurbaşkanı'nın onayına sunulmamalıdır rektörlük seçimleri. Akademi dünyası kendi içinde seçmelidir. Öğrenciler de oy kullanmalıdır. Rektörü hem akademisyenler hem öğrenciler birlikte belirlemelidir ve son karar onların olmalıdır demiştik. Kendileri de iktidara gelirken iki bin ikide YÖK'ü kaldıracaklardı ve üniversitelere demokrasi getireceklerdi. Neredeyse üniversiteleri kaldıracaklar. Bırakın rektörlük seçimini. Emin olun ki bir müddet sonra üniversiteler çok gereksizdir. Ben zaten doğruları söylüyorum. Dünyanın en iyi bilim adamı da benim. Üniversitede yapılan eğitim de zaten çok gereksizdir deyip üniversiteleri bile kapatmak isteyebilir. Tek bir üniversite kalsa yeter. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi. E, geri kalan üniversiteler gereksizdir diyebilir. Bunu abartmak için söylemiyorum. Kafa budur çünkü. Buna inanıyorum.